Kes kes zırlama sende. Seferoğullarınada açıyorum kapıyıda Lütfünün ağzına tıkıyorum lafını. Getirin atımı atayım kızı lan. Sen gel Tellioğlu Yaverin kızının adıda Leyla. Tutuldum kaldım tilaver paşacım. Derdime derman olacan artık. Ver lan kızı da bana. Yeşil vadide sereyim önüne. Gelin bak düğüne, gelin kalk düğümlen. Tosun Paşa yok bugün ağlama sende. Kes kes zırlama sende. İlacın bende Leyla nerede? Tosun Paşa kılığına girmiş biri de. Bulursam keseceğim, bulursam keseceğim. Her kes ölsün bu gece Flextasy çalsın Panasonic teypte. Seviyorum ölesiye demiyorum öylesine. Mutluluklar dilerim Leyla'yla ben size. Kes kes zırlama sende. İlacın bende Leyla nerede? Tosun Paşa kılığına girmiş biri de. Bulursam keseceğim, bulursam keseceğim. Her kes ölsün bu gece Flextasy çalsın Panasonic teypte. Seviyorum ölesiye demiyorum öylesine. Mutluluklar dilerim Leyla'yla ben size. Sen gel Tellioğlu Yaverin kızının adıda Leyla. Tutuldum kaldım tilaver paşacım. Derdime derman olacan artık.